Hikaye ibretlik kıssa. Paylaşmak. Eski eşiyle ayrılmasının üzerinden tam 30 yıl geçmiş olsa da kızını bulma ümidinden hiç vazgeçmemişti. Bir garip çiftçi kadın olan Sara, fakirliğin verdiği güvensizlikle eski eşinin kızını kaçırdığı o uzak ülkeye gitmeyi bile hayal edemez ve sürekli kızına kavuşmak arzusuyla elinde olan tek adrese mektuplar gönderirdi. Gitmeyi hayal etse, bu hayali gerçekleştirmeye parası yetmezdi ki zaten. Haftanın her pazartesi günü yoldan geçen postacıyı saatlerce bekler, yarım yamalak yazabildiği mektubunu postaladığında ise inanılmaz bir huzur dolardı içine. O zamana kadar kızından hiç cevap gelmese de bir kez olsun mektup göndermekten vazgeçmemişti. Ve bir gün postacı tam 30 yıl sonra ilk defa çaldı kapısını. Ve bir mektup bıraktı yaşlı kadına. Mektubun kızı Julia'dan olduğunu görünce belki 10 dakika elleri titrediği için açamamış, mektubu göğsüne bastırarak ağlamıştı. Kızı mektubunda babasının uzun yıllar önce öldüğünü ve o zamana kadar kendisinden sakladığı mektupları ancak bulabildiğini yazmıştı. Artık daha fazla annesinden ayrı kalmak istemediğini ve ilk trenle yola çıkacağını yazmıştı. Yüreğini kor alevler yakmıştı adeta yaşlı kadının. Postacıdan öğrendiğinde göre Almanya'dan trenin gelmesi 3 gün sürecekti. Yanın. Bir gece kızının üzerini örtmek için odasına girdiğinde ise bir süre uzaktan izledi onu. Uyuyakaldığı için elinden düşürdüğü günlüğü masaya koymak isterken birkaç satır takıldı gözüne. Satırlarda şöyle yazıyordu: Almanya'da Birmingham sokaktaki eve taşındığımda ev sahipleri olan bir baba ve kızının trafik kazasında öldüğünü öğrendim. Ölen kızın adının Julia olması büyük bir tesadüftür belki de. Hayatta hiç anne baba sevgi görmemiş biri olduğum için. Yaşlı Sara'nın her hafta o adrese gönderdiği mektuplarındaki yakarışlarına, içtenliğine kayıtsız kalamadım. Böyle bir anne şefkati istemiştim her zaman. Acısı çok büyüktü. Ve mektubuna karşılık verip, kendimi de kızının yerine koyarak acısını biraz olsun azaltmak istedim. Tabi kendi acılarımı da. Aradan büyük bir zaman geçmiş ve yanına gittiğimde beni tanıyamayacağı için çok fazla cesaretlendirmiştim kendimi bu işe kalkışırken. Suçluluk duymuyorum. Işıl ışıl gözlerine bakınca ve ona sarılınca ilk defa burnumda anne kokusunu hissettim.
Fakat o yaşlı kadının bilmediği bir şey daha var. O da benim acılarımı paylaştı. Amansız hastalığından bana kalan zaman sadece bir hafta. Ve ben yaşlı anneme çok alıştım. Tire tırnak işareti. Yaşlı Sara okuduğu satırlardan sonra bu oyunu hiç bozmadı. Gerçek kızının uzun yıllar önce öldüğünü duymak yüreğini dağlamıştı ama bu genç kızın varlığı yaralarına merhem olmuştu adeta. Ve tıpkı günlükte okuduğu gibi anne kız birlikte dolu dolu bir hafta geçirdiler. Julia tüm acılarını yüreğinden alıp götürmüştü. Bir haftanın sonunda ise yatağa düşecek kadar rahatsızlanmış, Sara doktor çağırsa da artık yapılacak hiçbir şeyin kalmadığını o da anlamıştı. Kesik kesik nefes alan genç kızın yanına gidip ellerini tuttu ve gözyaşlarıyla seslendi ona. Tren istasyonunda sana sarıldığımda beri benim kızım olmadığını biliyorum. Çünkü benim Julia'mın ensesinde çok derin bir yaranın çukurluğu vardı. Bu oyuna devam ettim. Çünkü öyle güzel oynadın ki. Tıpkı kızım gibi hissettirdin bana. İkimizin de çok ama çok ihtiyacı vardı bu oyuna. Güzel kız, sen haklıydın. Acılar paylaştıkça azalıyormuş. Acılarımı paylaştığın için sana minnettarım. Tire tırnak işareti. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.